Pampa bir bekle. Bekle. Şimdi arkadaşlar, YALÇIN ARSLAN boş yere bir yerlerde öyle şey yapmaz. Şöyle bakın görün, çiftlik. Şimdi şurada bir delik açıldı.
Hadi bismillah.
Evet, şimdi ineceğiz böyle biraz daha. Yapı zaten net. Net zaten belli. Sen bir çay koysana. Çay içelim.
Su almadık ki o kadar.
Niye almadın? Su almaya iniyorum dedin.
Çaylık su almadık. Çaylık su almadım.
Ben ne söyleyeyim ki ben sana? Ağırdan ağırdan devam et. Ağırdan ağırdan.
Bayağı da gidiyor aşağı.
Gidiyor gidiyor. Şimdi bunun normalde girişi aşağıdan zaten. Bu tam şeyin oradan, cevizin oradan girişi.
Evet. Yok, bayağı doldu içine ama yine de şey yapmıyor. Delik bayağı büyük herhalde.
Bak şimdi. Üstteki asıl şeye geldik şu an. Yapıya geldik şu an. Ben bir aşağı insem ne yapsam? Şu an kepçeyi böyle hoplatıyor yukarıya bak. Hop nasıl kaldırıyor yukarıya. Gördünüz mü arkadaşlar?
Çok sert ya.
Ne yapıyor biliyor musun? Geriye çıkıyor Fatih. Koşuyor koşuyor. Kapının olduğu tele var ya. Tele bir vuruyor.
<laughs>
Açmak için kapıyı.
Karşıyı yalnız aldırmamız lazım. Orayı nasıl aldıracağız?
Biraz dibe doğru vursana.
Hop, bak nasıl iniyor toprak. Aşağı ineceğim de şöyle çöker diye korkuyorum ha. Şurası zayıf.
Evet.
Şurada çatladı.
Orası gelir.
Oraya gelirse orada gelir.
Kangal kangal. Kafesin içinde.
Gel gel gel.
Nefese bak eyvallah. İçini bir boşaltsana komple.
Ha, bu sigarayı bırakmıştı yine başlamış. Sadece içini boşalt.
Şurayı bir daha görsek ne yapacak diye.
Görmüyor musun?
Yönlendir oradan.
Daldır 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 daldır. İleri doğru git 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 git. Katla. Aşağı inecek mi acaba?
Aşağı inmeye ineceğim de sıkıntı ya.
Yani yığılabilir.
Vallahi yığılabilir. Üstü çok zayıf.
Evet.
Şuradan bile çekiniyorum yani. Buradan bile iner diyorum.
Seviye tamam.
Şurayı birazcık alsa şu kısmı.
Deliğe baksaydık iyi olurdu.
He?
Deliğe baksaydık iyi olurdu. Dağılamıyor artık. Bak tavana geldi.
Yok alamıyor.
Tavana geldi. Bu tarafı nasıl vurduracağız?
Şöyle dibe doğru vursana.
Aşağı aşağı. Evet. Açıldı bir daha. Bir daha açıldı. Vallahi orayı bir daha dibe vurmasın. Dibe vurmadan şurayı bir daha aldıralım ya. Ya şu üstten korkuyorum oğlum, üstten.
Evet evet. Üste yanaşma yanaşma.
Yanaşma oraya.
Biraz daha böyle. Heh, tamam.
Heh.
İn.
Oradan al böyle.
Biraz sağ. Sol, sağ.
Tamam alsın orayı ya. Bırak alsın orayı.
Tamam tamam, fazla değil fazla değil. Al orayı. Aynen öyle. Gel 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 gel. Hop 10 numara. Çek.
Orayı bir daha alsın.
Aynı yere bir daha.
Bak, görüyor musun nasıl geliyor? Şura gelir diye korkuyorum. Bak iniyor aşağıya.
Gelir hacı abi.
Evet gelir ki gelir.
Geliyor da zaten.
Ama en azından o deliği görseydik.
Şu anda delik açık.
Delik açık. Bir kazma kürek olsa da bir kazma kürek getirsene bana sen.
He?
Şunu bir daha yönlendir insin.
Katla çek.
Şu an üst tabanını alamıyor. Yapıya geldi. Şimdi ben oradaki deliğe bir bakacağım bakalım. Beni indir aşağıya. Yalnız oraya koruma yapacaksın. Gelmesin.
Bin şuraya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz daha açabiliyor musun geriye onu?
He. Sıcacık ya. Sıcacık. Orada da fazla durma.
Ha.
Ne tarafa yanaştıram?
O tarafa yanaştıracaksın. Kaldır, yanaştır.
Emre sana doğru çek. Sana doğru çek. Çek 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 çek. Şimdi geriye daya. Daya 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 daya.
Biraz daha çeksin.
Tamam.
Biraz daha çeksin.
Bir ağzını biraz kapatsana.
Bomu kapat, bomu.
Kapat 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 kapat, süper kapat. Tamam kal öyle. Fazla kurcalama. Tamam öyle kal.
Şimdi arkadaşlar şurası açıldı. Şuradan itibaren zaten bakın bu yapı Horasan. Hah, Horasan yapı. Lan sakin ol, gelme. Ben şunu birazcık açayım da sonra göstereceğim tekrar. Evet arkadaşlar. Bunun alt tarafı oda. Üst tarafı böyle üçgen tarzında kubbe yapılmış. Şöyle gösterelim. Buralar şimdi pıt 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 iniyor böyle. Çökmesin altına komple. Üstü yumuşak olduğu için. Bak. Hep çatla, hep horasan bunlar. Hep horasan dere mıcırıyla yapılmış. Buradan da şu an büyük ihtimalle buranın üstü oda. Çünkü şurayı alamıyor. Şunu alamıyor. Dibi alamıyor. Bak bu horasan. Dere kumuyla yapılmış. Şurayı görseydim güzel olurdu ama doldu içi birazcık. İner diye korkuyorum yani yoksa. Bak. Burası biraz kurumaya başlarsa çöker.
Çöker. Sen bence bir an önce hızlandır.
Çalıştır onu. Çalıştır.
Ver hacı abi.
Burası kurumaya başlarsa hava alıp çöker.
Çöker.
Bu tarafa geçsin abi.
Nereye?
Hacı abi sen bu tarafa gel kendin. Veya sen aç ağzını biraz.
Burası çökerse iner aşağıya. Çünkü o şu an o tehlike var.
Aç ağzını kanka. Aç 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 aç.
Aç aç aç. Yani bak böyle bile videoyu kapatmadım ki.
Tamam. Yavaş yavaş çek.
Evet. Öyle bile videoyu kapatmadım. Burası inebilir. Yapının şu an ana temeli burası. Üst temeli yani. Yapının tam üstüne geldi. <clears throat> Şuraya yani şuraya bak. Şurada çok sakat. Çok sakat yer. Burası ne biliyor musun? Şu an tam yapının üst tarafı. İndi aşağıya. Ana üst tabanı en üstü alamıyor. Bu büyük ihtimalle böyle bağlantı gidecek buradan. Böyle tünel gidecek buradan. Ne yapacağız? Videoyu kapatacağız. Ondan sonra başka bir şeyler yapacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Görüşeceğiz inşallah.